I think the girls with their nails done now.
Evet, selamlar arkadaşlar. 21 Haziran 2024 Global Lab yama notlarına hoş geldiniz. Bugünkü Global Lab'imiz gayet kısa ki benim beklememden daha uzun. Çünkü ben bugün aslında olmaz diyordum. Çünkü biliyorsunuz yarın Heydar Şöleni var ve BDO neredeyse her zaman şölen olduğu günden bir gün önce Global Lab varsa onu iptal edip hani şölende görüşürüz vesaire gibi mesaj bırakırdı. Bu sene biraz farklı bir şekilde ilerlemişler ya da şölen mi boş bilmiyorum ya da önceden mi iyi hazırlandı artık bilmiyoruz. Onu yarın göreceğiz. Bakalım. <clears throat> Onun dışında bir dakika. GPU tekledi. Şimdi. Heh. Evet. Onun dışında umarım beğenirsiniz Global Lab'i. Şimdi. Öncelikle sınıf değişimi. Sınıf değişimleri zaten biliyorsunuz birkaç hafta sürecek. Hatta belki aylar bile sürebilir bu dengeleme süreci işte. Hit sayısı düşmesi, kaçınma, isabet vesaire tüm formüllerin değişmesi vesaire vesaire vesaire. O yüzden ben bunları tek tek okumayacağım. Bize zaten geldikçe okuyacağız. O yüzden geçiyorum. İçerikler. Deboreka eşyaları arkadaşlar sonunda şey eklendi. Hop, bu arada şunu unutmuşum. Sesi açmayı unutmuşum. Alışkanlıklar. Hemen. Tık. Tamam. Daha hızlı okuyalım. Ben zaten yanlışları düzeltirim. Evet. Atraksiyon ve Dark Rift ödüllerine Deboreka aksesuarlar eklendi arkadaşlar. Zaten bizim bayağıdır istediğimiz ve niye yok diye sorduğumuz bir içerikti. Mantıklı bir değişim olmuş. Mevcut Deboreka aksesuarları avlanma alanında yani grind'da yoğunlaşmıştı biliyorsunuz. Ancak önceki güncellemede olduğu gibi sadece avlanmada değil diğer birçok alanda olasılık çok düşük olmasına rağmen bağlantı noktası savaşı içeriğinin düşük bir olasılıkla da elde edilebiliyor. Bu da yeni eklenmişti biliyorsunuz. Yavaş oynamayı sevenlere Deboreka aksesuarlarının küçük miktarları da olsa edinmenin bir yolunu sunmak istiyoruz. Yani çok grind atmıyorsanız ya da node war'a girmiyorsanız bile hani böyle ne bileyim sadece gir rutinlerinizi yapıp çıkan daha böyle uzun vadeli oynayan bir oyuncuysanız siz de elde edin diye böyle bir yönteme girişmiş. Ve bence geç kalınmış bir içerik ama sonunda geldi. Karanlık Geçit. Dark Rift yani Karanlık Geçit boss'unu yenerek elde edilen aşağıdaki ganimetlerin açıldığında Deboreka aksesuarı elde etme ihtimali çok düşük olacak şekilde ekleme yapıldı. Bununla eklendi diye böyle piyasaya çok düşecek, çok kolay erişebilecek gibi düşünmeyin. Benim tahminim bunun oranları da bu. Hani arada etkinlikte kara çöküş ekliyorlardı ya, çok nadir elde ediliyordu. Böyle her iki haftada bir çok şanslı değilseniz, yani ben genelde iki haftada bir alıyordum bu etkinlik oldu. 2 hafta boyunca kessem bile yani toplam 2 6 boss'u kestim de yani yeni formatta söylüyorum, eski format söylüyorum. 2 tane altılık boss kesine toplam 12 kutudan bir tane falan alıyordum yani. O yüzden bunun oranı nasıl olur bilmiyorum. Benim tahminim çöküş kadar düşük olacağı gibi. Belki daha da düşük, bilmiyoruz. Ve artı sıfırı çıkacağını unutmayın tüm bu kutuların içinden. Eklenen eşya güncellemeden önce alınan eşyalardan elde edemez. Yani stok yapıp daha sonra açarım dediğinizde bunlar eklenmemiş olacak. Çünkü yeni ürün koduyla ayrı bir kutu olarak gelecek. Unutmayın. O yüzden stok yapmanın anlamı yok önceden. Ya da beklemenin. Elvia Atraksiyon. Elvia Atraksiyon zorluk seviyesini tamamladıktan sonra kutu açılımına Deboreka aksesuarı elde etme ihtimali düşük olacak şekilde eklendi. Bu kutu haftada iki kez alınabilen ve Elvia zorluk seviyesi bir kez tamamlandığında elde edilen atraksiyon ödüllerinden biridir. İlgili haftada Elvia zorluğunu iki kez tamamlarsanız aldığınız kutudan Elvia Ba Sika Yolu benzersiz kutu değil, Ba Sika Yoru'nun benzersiz kutusu öğesini alacaksınız. Bu kısmı anlamadım ama ben bir İngilizce bakayım, belki daha iyi çözerim. Aha. Unique box from box you obtain. Ha. Ha, şey diyor. Elvi'yi ikinci kez yaptığınızda Elvi'ye olan kutu değil işte diğer normalini alıyorsunuz mantığına şey yapmış. Yani haftada aslında Elvi'yi 6 kez kesiyorsunuz bile 3 kere bu kutulardan elde etme şansınız olacak. Doğru anladıysam eğer. Neyse hiç yok nedir. Zaten biz de diyorduk uzun zamandır aslında zindanda eklenmesi gerekiyor Deborekalar diye, sonunda gelmiş. Ve gene aynı şekilde artı sıfırı çıkıyor arkadaşlar. Pre-duo çıkmıyor bilginize. Tabi oranları bunun da ne olacağını bilmiyoruz ama geldikçe göreceğiz artık. Beklenen eşyalar güncellemeden önce alınan eşyalar da elde edilemez tabii ki. Önce stok yapanlar, o yüzden beklemesi onu. Performans sıralaması açığa çıkmayacak şekilde değiştirildi. Buradaki performans sıralamasından kastı İngilizce'de de performans olarak çevirdiği için benim tahminim bu müzik arşivindeki şey. Uh-oh. Video çökmüş. Mü? Çökmüş. Bay bay. Neyse şey bu. Sıralamayı açarsanız oyun içinde rankingde en sağ bir müzik performans kategorisi eklenmişti. Belki hatırlarsın ama neredeyse kimsenin baktığı ya da kimsenin umursadığı bir şey değil. O yüzden bunu tekrardan ileride daha güzel bir şekilde çıkaracaklarını söylemiş ama nasıl olur bilmiyorum. Biraz garip çünkü o yani müzik yapmakla alakalı çünkü. Eşya. Merkez pazarda olarak satın alınan öğelerin açıklamasında satın alma sonrasında entegre malların kullanıcı arayüzünü kontrol edebilecekleri belirten bir ifade eklendi. Neydi bu ya? Ben bunu okumuştum demin. The phrase has been added to the description of items acquired as integral goods, stating that they can be checked in integral. Ha şey. Okey. Merkez pazarla alakalı değil. Bu şey entegre ödül arayüzü var ya, bu nişan arayüzü işte. Ben nişan arayüzü demeyi seviyorum da aslında tam nişan değil. Entegre servet arayüzü Türkçesi. Entegre servet arayüzünde elde edecek mallar elde edilirken hani bak bunu buradan kontrol edebilirsin diye bir açıklama metni eklenmiş. Okey, mantıklı.
Görev ve bilgi. Atraksiyon ana görevlerinde her bölgede gelişen maceracı hikayesinin yanı sıra farklı bir hikayede duyabilirsiniz. Bazı durumlarda atraksiyon ana görevinin ana görev olma ortasına devam edebilirsiniz. Bu nedenle atraksiyon görevi önerilen görev listesine taşındığı bölge ve atraksiyonun ne? Territory nasıl bir çeviri lan burada? Bir dakika. Hı. Ha bölge görevleriyle atraksiyonun farklı hikayelerine odaklanabilirsiniz. Özetle arkadaşlar, önerilen görev dönüştü, artık ana görev değil. Arka plan NPC ses, efektler, ara sahneler. Kaptanları selamlayan karga parası takasçılarından Lavinia, kaptanların sık sık ziyaret ettiği büyük şehirlerde rıhtımlarına gönderildi. Artık Lema Adası'nda veya Okulia'nın gözüne gitmenize gerek kalmadan büyük limanlardaki karga parası mağazasını rahatlıkla kullanabilirsiniz. Mantıklı olmuş. Sadece birkaç yerde olması yerine her yerde olması daha iyi. Raven Coin Merchant Lavinia, İlya Adası, Velia Köyü ve Efere Liman rıhtımlarını gönderdi. Lavinia ve İlya Adası, Velia Köyü ve Efere Liman Köyü'ndeki feribot iskelesinin yakınından bulabilirsiniz. Bağlantı noktası Fetih Savaşı. <clears throat> Bir bina kurarken sabit tuşu R'den başka bir kısa yol tuşuyla değiştirebilir şekilde ayarlandı. Bunu menü ESC'de oyun ayarları, kısa yol tuşları ve giriş ayarları eylem kısa yol tuşundan değiştirebilirsiniz. Sonunda bu geç kalan bir değişim. Düzeltmeler, değişiklikler. Lonca penceresindeki lonca alım duyurusu butonunun ipucusu değiştirildi. Belli su kenarındaki arazilerde öldürüldüğünde karakterin hareketlerinin garip olma sorunu düzeltildi. Bu suya batma animasyonu büyük ihtimal. Tamer belirli vücut tipleri için Jialong okuyamıyorum. Ayak işi kıyafeti giyildiğinde kıyafetin bir kısmının garip bir şekilde açığa çıkma sorunu düzeltildi. Organik yem maddelerinin açıklamasındaki bazı yazım hataları düzeltildi. Kaktunak eşya açıklamasına kaktunak bilgisi elde edilemeyen kimya girişiminde bulunulması durumunda malzemelerin kaybolacağı ifadesi kaldırıldı. Marcel zırh kostüm diye tahmin ama emin değilim. Sahip olunan eşya sayısının takas listesindeki anormal şekilde görüntülenmeme sorunu düzeltildi. Bazı şarj edilemeyen kimya taşlarının yeniden doldurulamayan kastediyor. Kimya taşı penceresine gölgelenmeme sorunu düzeltildi. Bu yüklenebilir gibi gözüküyormuş. Mantıklı. Bir görev tamamlama hedefi eşyasını teslim ederken son kullanma tarihi geçmiş aynı eşyanın çantanın ön yuvasına yerleştirilmesi halinde teslim edilememe sorunu düzeltildi. Bug'a bak. Gamepad kullanıcı arayüzü kullanırken istenen evcil hayvan becerisi değişikliklerinin sayısının açıklamasının doğrulanamaması sorunu düzeltildi. Gamepad kullanıcı arayüzü kullanarak oyun başlangıç ve ekranın oyun ayarlarını açıp kapattıktan sonra oyuna erişken belli koşul altında işlemlerin düzgün olmaması sorunu düzeltildi. Evet arkadaşlar, bugünkü Global'le bu kadar. Umarım beğenmişsinizdir. Yarın şölen videosunda ve canlı yayında görüşmek üzere. Hoşçakalın. Videoya like atmayı, yorum yapmayı unutmayın. Onun kanala abone olmayı ve isterseniz 2,5 TL member olabilirsiniz ve çana basarak bildirimleri açmayı unutmayın. Son olarak da benim kanalda AdBlock kapalı izlerseniz çok memnun ve bedava desteklemiş olursunuz. Ben de reklamı sevmeyen biri yok. Zaten tüm reklamlar en minimum formata ayarlandığını unutmayın. Bir tıkla geçebiliyor. Başka videoda görüşürüz. Hoşçakalın. Bay bay.